Yakaladım seni. Sen onu nasıl açsın oynuyorsun? Bak hepsi kırmızı olmuş. Bir gülüyor ya. İnternet yok diyor. Aa, gülüyor musun sen? Ne yapıyor? Bak. Bak şimdi dur. Merhaba. Merhaba. Dur bekle bak. Bak konuşacağım. E, onu do e, alo. Ben onu bir şey edeceğim onu bir. Do onu bir doyurak. Biraz bir doyuralım. Lan. Şşş. Doyuracağım onu, bir şey etmeyeceğim. Ver. Ver bak. Olmuyor sana. Dur bir doyuralım. Ya bir dur ya. Tamam. Bak ne, ne yapıyorsun ya oğlum ya, bir dur. Hadi. Bak bir dur. İlk önce tuvalet istiyormuş beyefendi. Tamam, okey mi?
Oha.
Bir dur ya, şey diyoruz burada.
Senin atletin kalmadı mı yoksa?
Dur oğlum. Bak bak. Dur şimdi bunu e, olmuyor bak, bu da olmuyor. Bunu verek, bunu verek. Tamam ya. Allah Allah. Bir de eşek diyor bana. Hanımefendiye bak. He. Bak şimdi doydu. Bak şimdi buna böyle vur. Bak şimdi bu şey halo Sami Eymen. Bak. Bak hemen niye basıyorsun? Şşş. Çocuk. Versene kendimi ver bana, kendimi. Alo. Alo, kendimi versene bana. Bana kendimi verir misin acaba beyefendi? Beyefendi. Hey. Aldım. Hadi bay bay yap. Hadi tschüss yap. Tschüss. Bak hindi alacak elle. Hadi tschüss yap. Tschüss yap. Manyak ya.